Evet, 7 ay önce takmıştık bu araca Lada Samara'ya filtre. Şimdi 7 ay sonra çıkartıyoruz içinden bakalım. Pas kumdur, çamurdur gibi şeyleri yakalasın diye takmıştık. Ne çıkacak göreceğiz. Söktük sistemi. İçindeki suyu alıyoruz. Antifrizli su vardı araçta. Bakalım. Neler yakalamış. Faydalı bir şey oldu mu diye takmıştık bu arabaya. Su hortumunun arasındaydı bu. Pislikleri yakalasın diye bağlamıştık. Ama içinde görüyorsunuz belki çay şeyleri gibi sanki içinde pastel şeyler var. Küfler var. İşte bunlar arabanın radyatörleri, peteklerini tıkıyor. Zamanla hadi al. Almadı be. Almadı. Dur. Orada durdur videoyu.